Merhabalar sevgili arkadaşlar. Mavi Set Das Coğrafya ikinci kitap birinci föyle birlikteyiz. Bu föyümüzde arkadaşlar ekosistemin özellikleri ve işleyişi üzerinde duracağız. Öncelikle A, A demişiz, biyoçeşitlilik kavramı arkadaşlar. Biyoçeşitlilik bitki ve hayvan çeşitliliği demektir. Bitki ve hayvan çeşitliliği ne kadar fazla olur ise biyoçeşitlilik o kadar fazla olur. Örneğin ekvatoriyal iklimde biyoçeşitlilik fazlayken çöl ve kutup iklimlerinde biyoçeşitlilik azdır. Hava, su, toprak ve canlılardan oluşan yaşam alanına biyosfer adı verilmektedir. Fauna belli bir coğrafi alanda bulunan hayvan türlerinin tümüne verilen isimdir arkadaşlar. Flora belli bir coğrafi alanda bulunan bitki türlerinin tümüne verilen isimdir. Habitat ise bitki ve hayvan topluluklarının yaşadıkları ortama, yani diğer bir deyişle yaşam alanına verilen isimdir arkadaşlar. Önemli notumuz var. Biyosferin denizlerde ilk iki yüz metrede olmasının nedeni güneş ışığının en az en son iki yüz metreye ulaşmasıdır. Dolayısıyla bu, bu kısım arkadaşlar fotosentezin en yoğun olarak bulunduğu ve suda oksijenin en fazla bulunduğu alandır. Bu nedenle sularda ilk iki yüz metre canlı çeşitliliğinin en fazla olduğu yer olarak dikkat çekmektedir. Biyoçeşitliliğin yeryüzüne dağılışını etkileyen faktörlere bakarsak arkadaşlar fiziki faktörler, biyolojik faktörler ve paleocoğrafya başlıkları altında ele alacağız arkadaşlar. Öncelikle fiziki faktörlerle konumuza devam edelim. Fiziki faktörlerden ilk olarak iklimi ele alacağız. Canlıların yeryüzündeki dağılışını etkileyen en önemli faktör iklimdir arkadaşlar. Görsellerde ilk olarak Amazon ormanlarından bir görsel, sonra tropikal yağmur ormanları ve Sahra çölünden görseller gösterilmiş ki iklimin arkadaşlar bölgede hem bitki türlerini aynı şekilde hayvan türlerini de etkilediğini vurgulayabiliriz. Sıcaklığa baktığımızda güneş ışınının düşme açısına bağlı olarak sıcaklıklar ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Bu nedenle bitki ve hayvan türleri kutuplara gidildikçe değişir. Nemliliğe baktığımızda ise yağış, yağış miktarının fazla olduğu yerlerde bitki örtüsü gür olduğundan biyoçeşitlilik genel olarak fazladır. Yağış miktarının az olduğu yerlerde bitki örtüsü cılız olduğu veya hiç olmadığı için biyoçeşitlilik genel olarak azdır. Örnek, tropikal yağmur ormanları sıcak ve nemlilik koşulları elverişli olduğundan biyoçeşitlilik çok fazladır. Tropikal yağmur ormanları dünyanın en zengin doğal yaşam alanıdır. Bitki ve hayvan türlerinin yüzde elli ile yetmişini barındırdığı tahmin edilmektedir bu alanlar ki Güney Amerika'da Amazon Havzası, arkadaşlar Orta Afrika'da ise Kongo Havzası'yla yine Güney Asya'da arkadaşlar Endonezya Adaları topluluğu bu anlamda dünyada biyolojik çeşitliliğin en fazla olduğu yerler olarak ifade edilebilir. Sorumuz var. Tropikal yağmur ormanları bitki ve hayvan türleri bakımından dünyanın en zengin alanlarıdır. Bu alanların tür bakımından zengin olmasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz demiş iki bin on dokuz A Y T sorumuz arkadaşlar. Mutlak yani matematik konumları, sürekli yağış almaları, su kaynaklarının bolluğu, tarımın yaygın olması, yıllık sıcaklık farklarının düşük olması demiş ki arkadaşlar. Tarımın yaygın olması bölgede insanın varlığı arkadaşlar tam tersine çeşitliliği azaltan faktör olarak genelde dikkat çeker. Bu nedenle cevabımız D seçeneği olacaktır.
Çöllere bakacak olursak, iklim koşullarına göre kurak ve yüksek sıcaklığa sahip alanlara sıcak çöl, aşırı düşük sıcaklık alanlara ise soğuk çöl denilmektedir. Örnek olarak Kuzey Afrika ve Orta ve Batı Avustralya'da yer alan sıcak çöller dikkat çekerken yine arkadaşlar Antarktika kıtasını soğuk çöl olarak değerlendirebiliriz. Çöllerde sıcak ve nemlilik koşulları elverişsiz olduğundan biyoçeşitlilik genel olarak azdır. Çöllerde az da olsa bitki ve hayvan türleri yaşamaktadır. Bu bitki ve hayvan türlerinin çöllerde yaşaması adaptasyona güzel bir örnektir bizler için arkadaşlar. Peki adaptasyon kavramı nedir arkadaşlar? Bitki hayvan türlerinin yaşamlarını devam ettirmek için bulunduğu çevrenin iklim koşullarına uyum sağlamasına adaptasyon denir. Adaptasyona örnekler verecek olursak, sıcak kuşak çöllerinde arkadaşlar çöl bitkilerinin tohumlarını suyu buluncaya kadar bekletmeleri, yine çöl bitkilerinin suyu buldukları zaman kısa sürede filizlenip meyve vermeleri, çöl bitkilerinin su kaybını en aza indirgemek için toprağın üstündeki bölümlerin kısa olması, bazı bitkilerin güneş ışını etkisini en aza indirecek kadar parlak ve tüylü olması, çöl bitkilerinin su kaybı en aza indirmek için yapraklarının genelde dikenli olması ve yine çöl bitkilerinin toprak altında çok uzun köklerinin bulunması arkadaşlar adaptasyonun güzel örnekleridir. Çöllerde yaşayan bazı hayvanların başka bölgelerde yaşayan hayvanlara göre renklerinin açık renkte olması, yarasa, yılan, kemirgen, tilki, kokarca gibi hayvanların gece ortaya çıkması, gündüz ise serin bir mağarada veya oyukta uyumaları arkadaşlar. Örnekler verilmiş arkadaşlar. Deve, yılan ve kertenkele örnekleri verilmiş. Yılan ve kertenkele özellikle gece avlanırken arkadaşlar, develerin arkadaşlar yağ olarak yağdan oluşan hörgüçleri e, su depolamaya yararken aynı zamanda arkadaşlar ilginç bir özelliktir. Çöllerde biliyorsunuz kum fırtınaları çok sık yaşanır. Bu nedenle arkadaşlar develerin kirpikleri, özellikle üst kirpikleri çift sıra halindedir arkadaşlar ve bu gözlerine kum girmesini engellemektedir. Küçük bir detay olarak da bunu vurgulayabiliriz. Soğuk çöllere bakacak olursak kutup ayılarının soğuktan korumak için buzun içinde kazdıkları yuvalarda kışı uyuyarak geçirmeleri, fok ve penguen gibi hayvanların derilerinin altında kalın bir yağ tabakasının bulunması arkadaşlar yine adaptasyonu örnek olarak verilmektedir. Peki yer şekillerinin canlı dağılışı üzerinde etkisine bakacak olursak, öncelikle yükseltiyle başlayacağız. Yükselti arttıkça sıcaklık azaldığı için bitki hayvan türleri değişir arkadaşlar. Bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe önce geniş yapraklar, sonra karışık yapraklar, yukarıya doğru çıktıkça arkadaşlar iğne yapraklar ve daha sonra alpin çayır adını verdiğimiz e, otlardan oluşan bir kuşakla karşılaşırız. Bakı etkisine bakacak olursak, e, bakı etkisine bağlı olarak dağların kuzey ve güney yamaçları farklı ısınır. Bu nedenle dağların kuzey ve güney yamaçlarındaki bitki hayvan türleri farklılık gösterir. Örneğin ülkemize bakacak olursak arkadaşlar, Türkiye kuzey yarımkürenin orta kuşağında olduğu için ışın, güneş ışınlarını yıl boyunca güneyden almakta ve buna bağlı olarak dağların güney yamaçları daha çok ısınmaktadır ki e, dağların güney yamaçlarında arkadaşlar hem yerleşme sınırının hem tarım sınırının hem de orman sınırının daha yüksek olduğunu vurgulamak mümkündür Türkiye'de.
Denize göre konumu değerlendirecek olursak, dağların denize bakan yamaçlarında sıcaklık ve nemlilik koşulları elverişli olduğundan biyoçeşitlilik arkadaşlar genel olarak daha fazladır. Örneğin ülkemizde e, Türkiye'nin kuzeyinde Kuzey Anadolu dağlarının yani Karadeniz dağlarının denize bakan yamaçlarında arkadaşlar biyoçeşitlilik daha fazlayken yine güney kıyılarımızda Akdeniz kıyılarında Toros dağlarının güneye bakan yamaçlarında arkadaşlar biyoçeşitlilik daha fazladır. Yine bu örnekte hemen arkadaşlar aşağıda bizler için vurgulanmış durumdadır. Peki bir diğer sorumuz arkadaşlar örnek iki. Genel olarak engebenin fazla olduğu alanlarda yağış, sıcaklık, nem gibi iklim elemanları kısa mesafelerde değişiklik gösterdiği için bu alanlarda engebenin az olduğu alanlara göre biyoçeşitliliğin daha zengin olması beklenir. Haritada numaralandırılan alanların hangilerinde bu nedene bağlı olarak biyoçeşitliliğin daha zengin olduğu söylenebilir denilmiş arkadaşlar. Değerlendirdiğimizde bir numaralı yer Ergene Havzası arkadaşlar düz bir arazidir. Kısa mesafede iklimin değişmesi gibi durum söz konusu değildir. Yine üç numaraya baktığımızda arkadaşlar Güneydoğu Anadolu ki şöyle sınırlarsak Güneydoğu Anadolu'yu arkadaşlar geneli düzdür ve üç numaralı alan arkadaşlar yer şekillerinden sade bir alan olduğu için biyoçeşitlilik azdır. Ancak Karadeniz'de dağların kıyıya paralel uzanmasına bağlı olarak kıyıyla iç kesim arasında ve kısa mesafede iklim özellikleri çok ciddi oranda değiştiği için biyoçeşitlilik değişecektir. Aynı şekilde Toros Dağları'nın kıyıya paralel uzandığı Akdeniz kıyılarında da arkadaşlar kıyıyla iç kesimler arasında ve yine kısa mesafelerde iklim çok ciddi değişimler gösterecektir arkadaşlar. Dolayısıyla biyoçeşitlilik de değişecektir. Yani iki ve dört nolu seçeneklerimizde arkadaşlar kısa mesafelerde biyoçeşitliliğin daha fazla değişeceğini söyleyebiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. Peki C sular ve karalara bakacağız arkadaşlar. Su ve karaların dağılışı canlıların yeryüzündeki dağılışını etkiler. Sular karalarda yaşayan canlılar için, karalar ise sularda yaşayan canlılar için yayılma engeldir. Bu nedenle okyanuslardaki adalarda büyük kara parçalarında olmayan bitki hayvan türleri görülür. Örnek verecek olursak kanguru ve koala sadece Avustralya'da yaşamaktadır. Komodo ejderi sadece Galapagos adalarında yaşamaktadır. Lemur sadece Madagaskar adasında yaşamaktadır. Kırmızı yengeç sadece Christmas adasında yaşamaktadır. Örneklerini verebiliriz arkadaşlar. Doğal olan ya da doğal olmayan etkenler sonucunda meydana gelen bazı değişimler kara ve denizler arasında canlı türlerinin geçişine imkan sağlayabilmektedir. Örneğin Süveyş Kanalı açıldıktan sonra Akdeniz, Kızıldeniz ve Hint Okyanusu arasında bitki hayvan türlerinin arasında geçişler olmuştur arkadaşlar ki burada şu örneği verebiliriz. Sorunlarda özellikle Akdeniz ve Ege'de görülmeye başlanan arkadaşlar balon balığı ve aslan balığı Hint Okyanusu'na özgü, özgü türlerdir. Ama Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla beraber arkadaşlar küresel ısınmanın da artması bu balıkların daha kuzey enlemlerde yaşayabilmelerini sağlamakta ve Akdeniz'deki ekosistem bu anlamda çok ciddi oranda tehdit edilmektedir diyebiliriz bu balıklar tarafından. Toprağın etkisine bakacak olursak toprakların fiziksel ve kimyasal özellikleriyle sıcak ve nem, e, nemlilik koşulları bitki ve hayvanların yayılışını etkiler. Örneğin çay ve fındık gibi ürünler tuz ve kireç oranının az olduğu topraklarda yetişir ki Karadeniz bu nedenle ön plana çıkmaktadır. Neden? Çünkü yağışın fazla olmasına bağlı olarak topraklar yıkanmakta ve kireç oranı azalmaktadır topraklarda arkadaşlar. Buğday ve arpa gibi ürünler tuz ve kireç oranının fazla olduğu yerlerde yetişir ki İç Anadolu gibi arkadaşlar genelde sıcak, yağışın az olduğu ve buharlaşmanın fazla olduğu alanlarda toprakta tuz ve kireç oranı fazla oluyor.
Salyangozlar ise kireçli toprakların olduğu yerlerde yoğundur. Solucanlar ise nemli toprakların olduğu yerlerde fazladır. Buraları daha çok severler arkadaşlar. Biyolojik faktörlere bakacak olursak canlıların dağılışını etkileyen doğal faktörleri ele aldık. Bu sefer biyolojik faktörlere bakacağız ki burada tabii ki en önemli etken insan faaliyetleridir arkadaşlar. Biyolojik çeşitliliği tehdit eden insan kaynaklı birçok faktör vardır. Bunlara bakacak olursak örnek olarak arkadaşlar. Örneklere bakacak olursak Aral Gölü dünyanın dördüncü büyük gölü iken günümüzde gemi mezarlığı haline gelmiştir. Özellikle Özbekistan'da pamuk tarımı amacıyla Aral Gölü'nü besleyen arkadaşlar Seyhun ve Ceyhun ırmaklarının çok fazla kullanılması göle giden su miktarını azaltmış ve bölgede çok ciddi bir çölleşme yaşanmıştır. Bataklıkların kurutulup tarım alanına dönüştürülmesi, kıyıların doldurulup kıyı ekosisteminin bozulması, verimli tarım alanlarının yerleşim ve tarım alanlarına dönüştürülmesi, Konya Karapınar çevresinin çölleşmeye başlaması, mera hayvancılığı aşırı otlatma yapılması, anız örtüsünün yakılması. Anız örtüsü biliyorsunuz ürün hasat edildikten sonra arkadaşlar geriye kalan sap ve köktür. Bu sap ve kökler e, yakıldığı zaman toprak çıplak kalmakta ve bu da erozyonu artırmaktadır. Bilinçsiz ve aşırı zirai ilaçlama, sanayileşme ve atık üretiminin artması, küresel ısınmanın yaşanması, erozyonun artması, Karadeniz'deki ormanların tahrip edilmesi sonucunda psödomakilerin oluşması, Akdeniz'deki ormanların tahrip edilmesi sonucunda maki ve makilerin tahribatı sonucunda gariklerin oluşması, İç Anadolu bölgesindeki ormanların tahrip edilmesi sonucunda antropojen bozkırların oluşması arkadaşlar. Bu e, insanlı özellikle e, biyolojik faktör olarak e, ekosistemi tehdit eden unsurlar arasında dikkat çekmektedir. Diğer canlıların etkilerine bakacak olursak arkadaşlar, bir bölgedeki bitki türlerinin fazla olması o bölgedeki biyolojik çeşitliliğin fazla olmasını sağlarken bitki türlerinin cılız olması veya hiç olmaması o bölgedeki biyolojik çeşitliliğin az olmasına neden olmaktadır genel olarak. Örneğimize bakacak olursak örnek üçte aşağıda dört araştırmacının gittiği alanlardaki bitki örtüleri sırasıyla verilmiştir. Bu araştırmacıların hangilerinin gittiği doğrultularda biyoçeşitliliğin arttığı söylenebilir diyor arkadaşlar. Birinci araştırmacı tropikal yağmur ormanlarından savana, oradan da bozkıra gitmiş ki burada arkadaşlar biyoçeşitliliğin azaldığını söyleyebiliriz. Çünkü tropikal yağmur ormanları, ormanları zaten biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yer olarak dikkat çeker. İki de tundra e, alanlarından tayga ormanlarına, oradan da karışık yapraklı ormanlara doğru bir seyahat dikkat çekiyor. Burada kesinlikle arkadaşlar bitki örtüsünün çeşitlendiğini, canlı çeşitliliğinin arttığını söylememiz mümkündür. Çünkü tundra soğuk bir iklim, yılın sekiz dokuz ayı topraklar donmuştur. Oradan arkadaşlar yine sert karasal iklimin bulunduğu tayga ormanları bölgesine, oradan da genellikle arkadaşlar e, ılıman okyanusal iklimin bulunduğu karışık orman bölgesine geçiş yapılmış ki e, canlı çeşitliliğin arttığını kesinlikle söyleyebiliriz.
Üçüncü araştırmacı karışık yapraklı orman bölgesinden makilerin olduğu alanlara, oradan da bozkır alanlarına geçiş yapmış ki arkadaşlar e, karışık ormanların olduğu alanlarda çeşitliliğin bozkır alanlarına göre daha fazla olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Burada da tam tersi bir gidişat dikkat çekiyor. Dördüncü araştırmacıya baktığımızda dikenli bitkilerden bozkırlara, bozkır alanlarına ise makilerin bulunduğu alanlara doğru geçiş yapmış. Bir anlamda çölden arkadaşlar karasal iklimi, oradan da Akdeniz ikliminin bulunduğu alanlara geçiş yapmış ki çeşitliliğin arttığını söylememiz mümkündür. Yani ikinci ve dördüncü araştırmacılar arkadaşlar e, gittiği doğrultularda biyoçeşitliliğin arttığını söyleyebilirler. Cevabımız bu anlamda iki ve dört yani D seçeneği olacaktır. Paleocoğrafya faktörüne bakacak olursak arkadaşlar. Paleocoğrafya bir diğer ifadeyle arkadaşlar geçirmiş olduğumuz jeolojik süreçler içerisinde meydana gelmiş ve dünya üzerinde yaşayan tüm canlıların yaşamlarını çok ciddi oranda etkileyen büyük doğa olaylarına verilen isimdir diyebiliriz. Bunlardan ilki kıtaların kayması kavramı arkadaşlar ki yeryüzünün tek büyük bir kara parçası olan Pangea arkadaşlar ikinci jeolojik zamanda itibaren kıtalara bölünmeye başlıyor. Kıtaların birbirine yaklaşması ya da birbirine uzaklaşması bitki ve hayvanların göç yollarının değişmesine, ayrıca daha önce bir arada bulunmayan türlerin de bir arada yaşamasına imkan, imkan sağlayabiliyor arkadaşlar. Bunun en güzel örneklerinden birini şunu vurgulayabiliriz arkadaşlar. Bugün farklı kıtalarda aynı canlılara ait e, fosillerle karşılaşmamız e, paleocoğrafya faktörünü çok net bir şekilde bize kanıtlamaktadır arkadaşlar. İklim değişimleri arkadaşlar diğer bir faktör, paleocoğrafyanın diğer bir unsuru. İklim değişiklikleri bazı türlerin yok olmasına, bazılarının göç etmesine, bazı türlerin ise uyum sağlamasına yani adaptasyona neden olmuştur. Soğuk bölgelerde yaşayan tilkinin kulak ve burunların soğuktan etkilenmemek için sıcak bölgelerde yaşayan tilkilere göre daha küçük olması yine adaptasyon örneklerinden biri olarak gösterilebilir sevgili arkadaşlar ki yine şunu söylemek lazım, özellikle son jeolojik dönemde arkadaşlar yaşanan bir buzul çağı ve sonrasında yaşanan tekrar bir sıcak iklim dönemi söz konusu ki bu iki geçiş arasında arkadaşlar canlıların çok ciddi değişimler yaşadığını vurgulamak mümkündür. Yine dünya buzul devrinin yaşanmaya başlamasıyla kaplanların bir kısmı Hindistan'ın Bengal Körfezi'ne kadar gelerek sıcak yerlere göç etmişler ve böylece günümüzdeki Bengal kaplanlarını oluşturmuşlardır. Göç etmeyen diğer kaplanlar soğuğa uyum sağlayarak Sibirya'da yaşamışlar ve günümüzdeki Sibirya kaplanlarını oluşturmuşlardır. Timsahlar yaşanan iklim değişikliklerine uyum sağladıklarından günümüze kadar gelebilmişlerdir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk föyümüze burada nokta koyuyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.